Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika biber dolması tarifi vereceğim. Kıymalı, etli, çok güzel. Buyurun başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir buçuk kilo biberlerimiz var. Biberlerimiz çok taze. Bu şekilde açalım. Tırnağımızın ucuyla hafiften bastırarak, baş parmağımızın ucuyla ittirerek yavaşça, sapını da bir kenardan tutarak kenarlarını koptuğundan emin olunca sapını alalım. İsterseniz böyle bir bıçakla da elinizle e, kopuyorsa bıçakla da böyle yapabilirsiniz. Yırtılmasını istemiyorsanız bunu da göstereyim bıçakla yapılmasını. Kenarlarından keserek dikkatli bir şekilde bu şekilde de çıkarabilirsiniz. Biber dolmalarımızı yıkadım. Ters çevirdim, içinin suları aksın. Kafalarını atmadım, tohumlarını döktüm. Ee, uç kısımlarını içine doğrayacağım. İç harcını yapmaya başlayalım. İç harcım muhteşem oluyor. Çok lezzetli, çok nefis oluyor. Aynı şekilde yaparsanız sizler de bu lezzeti alırsınız. Yarım demet maydanozu ince ince doğradım. Saplarını da doğradım. Genişçe bir kabın içine doğradığımız malzemeleri boşaltalım. iki adet kuru soğanı da yemeklik küçük küçük doğrayalım. Doğrarken tırnağınızı soğanın üstünde koyunca içeri katlayarak tutun, bıçak kesmesin tırnağınızı. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Yorum yaparak, beğeni yaparak destek olabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorularda yine yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Biberlerin dediğim gibi saplarının geri kalan kısımlarını bu şekilde doğrarsanız gerçekten çok harika lezzet veriyor biber dolmasına. Küçük küçük doğrayın. iki adet domatesin de kabuklarını soyalım. Yemeklik doğrayalım, küçük olsun. iki su bardağı pirinç, yarım su bardağı bulgur. Güzelce yıkayalım. Nişastasından iyice arındırın yıkarken. İç harcımızın üzerine boşaltalım.
beş yüz gram kıymamız var. Az yağlı kıyma. İsterseniz biraz daha orta yağlı kıyma kullanabilirsiniz. Bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ. Sıvı yağı çok demeyin. Sıvı yağlı yağı bol olunca biber dolmaları, sarmalar güzel olur. iki yemek kaşığı domates e, biber salçası karışık. iki tatlı kaşığı dolu dolu acı pul biber. bir buçuk tatlı kaşığı ince tuz. Tuzu kendi damak zevkinize göre ayarlayın lütfen. bir buçuk tatlı kaşığını atmayın. bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon. Baharatlarda da istediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. bir çay kaşığını kuru nane. Baharat tercihi sizlere kalmış arkadaşlar. Yarım su bardağı soğuk su. Karıştırıp güzelce yoğuralım. İstediğiniz baharatı koyabilirsiniz. Baharat tercihinde işte o baharatı bu baharatı koymadın demeyin. İstediğiniz baharatı kendiniz ekleyin. Ben bu şekilde çok lezzetli buluyorum. Bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde de yaparsanız gerçekten çok lezzetli olduğundan emin olacaksınız. Damaklarınızda yani çok güzel tat bırakacak. Sayfamda mutfağa dair birçok video var arkadaşlar. Tam tutan tariflerdir, lezzetli tariflerdir. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. İç harcımızı güzelce yoğurdum bir iki dakika. Çok aşırı da yoğurmayın. Karıştığından emin olunca yeterli. Biberlerimizi de çok aşırı bastırarak doldurmayalım. Gevşek bırakarak iki buçuk üç tatlı kaşığına yakın biberin büyüklüğüne bağlı dolduralım. Ağzını biraz yarım bırakalım. Çok da bastırmayalım. Böyle gevşek dursun. Piştiği zaman pirinçler şişeceği için taşma yapmasın. Taze yaprak e, haşladım. İç harcımızdan kalırsa ondan da saracağım arkadaşlar. Bakalım biber, e, biberlerin fazla olduğu için yetmeyebilir. Haşladım, hazırladım yaprak sarması için. Bu şekil yapraklarınızı da sarabilirsiniz. Hepsini doldurdum, bitti. Yaprak sarmamıza kalmadı. Tam yeterli geldi. bir buçuk kilo bibere verdiğim ölçülerde pirinçler. Bunları da dolaba kaldırıp sonra saracağım inşallah.
İçleri gevşek, çok basmadım arkadaşlar. Yakından da sizlere gösterdim. iki adet domatesin kabuklarını soymadan dilimleyelim. Üzerlerine koyacağız. Tenceremize, e, tenceremiz geniş tabanlı tencere olursa daha güzel pişer. Daha gevşek olur. Sığmayanlarını da üstüne koyabilirsiniz. Dağılma yapmıyor. Çok da güzel oluyor. Üzerlerine domatesleri ekliyorum. Ağızlarına kapak olacak şekilde. Biberle şiştiği zaman yumuşayınca kapak örtülür. İlk başta örtülmez ama sonrasına doğru piştikçe, yumuşadıkça örtülür arkadaşlar. İç harcımız için yarım su bardağı e, leğenimizin dibine koymuştum. Bir buçuk su bardağı su daha ekliyorum. Tamamı iki su bardağı net. Klasik iki yüz milimlik su bardağı. Yarım tatlı kaşığı tuz attım. Yarım tatlı kaşığı acı pul biber attım. Yarım yemek kaşığı kadar salça attım. Salçayı çok eklemeyin bu aşamada. Yarım yemek kaşığına yakın olsun. Güzelce çırpalım. Üzerlerinden, kenarlarından güzelce boşaltalım. Üsttekilerin de içlerine boşaltırsak kuru kalmaz, içleri daha güzel pişer. Nemlenir, buharlanır. Dibi de ziyan olmasın, güzelce çalkalayıp dökelim. Şimdi yine bir e, su bardağından bir parmak eksik sıvı yağını mutlaka ekleyin ki biberlerimiz lezzetli, güzel olsun. Aygazımızı yaktık. Kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra kesinlikle kısık ateşte yirmi beş otuz dakika arasında pişiyor. Kaynamaya başladı. Bunlarda da patlama olmaz arkadaşlar. Piştikçe yumuşayacak dediğim gibi kapakta kapanır. Ara ara göstereceğim inşallah sizlere. Biber dolmalarımız pişti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. yirmi beş dakika oldu. Bakar mısınız? Suyunu da güzel çekti. Dibinde de yine suyu var biraz daha. Tenceremiz çok dolu olduğu için çok sulu gözükmesin. Çok sulu değil. Biberler doldurduğu için su yüksekte duruyor. iki su bardağı yeterli geliyor. iki su bardağından az koymayın. Bu ölçülerde yapacaksanız iki su bardağı olsun. Şöyle yakından da iyice sizlere göstereyim.
on beş dakika dinlendirelim. on beş dakika dinlendirdikten sonra servis için biberlerimizden bakabiliriz. İç, içini de sizlere göstereyim. Çok güzel olmuş. Dediğim gibi dağılma kesinlikle olmuyor. Nasıl bırakırsanız o şekilde. İçi de çok taşmadan güzelce pişiyor. İçini çok doldurmayın. İçini de açıp sizlere göstereyim. Çok güzel oldu. Evde biber kokusu piştiği zaman çok güzel oluyor. Enfes olmuş. Muhteşem olmuş. Yani kesinlikle yapın. Çok güzel bir lezzet. Tam bir yaz yemeği, tencere yemeği. Dolaba koyun. iki gün, üç gün tüketebilirsiniz. Yapacak olanlara afiyet, şifa olsun. Şöyle iyice yakından da sizlere göstereyim içini. İçi muhteşem olmuş. Birebir tarife uyarsanız aynı şekilde sizlerin yemekleri de bu şekilde lezzetli olur. Yapacak olanlara afiyet olsun.